Şöyle yaklaşın biraz daha, devam.
Gelenekselleşen Perseid Yağmuru'nun bu sene dördüncüsünü yapıyoruz. Yine binlerce insan geldi. Şehir dışından gelenler var. Az önce Gondolaltı istasyonunda karşılaştım. Sırf bunun için gelmişler. Çok hoşuma gitti açıkçası. Yine geçen sene Amerika'dan misafirlerimiz vardı. Dünyaca ünlü astronomi dergisinde yayınlamıştı burada yapılan faaliyetler. O sayede yurt dışından gelenler var. Onlar da bizi çok mutlu etti. Yine binlerce hemşerimizle beraberiz. İnşallah gökyüzünde yine bir görsel şölene tanıklık edeceğiz. Erciyes AŞ'miz ve Bilim Merkezimiz, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin iki güzide faaliyet gösteren kuruluşu. Onların işbirliğinde yapıyoruz. Burada hem gökyüzü gözlemi yapacağız, hem yarışmalar yapacağız, hem biraz eğleneceğiz, bilgi dağarcığımızı arttıracağız, bir farklılık oluşturacağız. Şehirde çok sıcaklar devam ediyor ama burada gördüğünüz gibi hepimiz paltoylayız. Serin bir hava var. İnşallah çok güzel bir faaliyet olacak. Ben herkese bol eğlence diliyorum. Bol bol yeni bilgiler öğrenmelerini diliyorum.
Geçen sene biz kendi mahallemizden izlemiştik. Böyle belediyemizin bir etkinliğinin olduğunu duyduk. Seneye dedik Erciyes'te izleyelim. Bu sene de şansımıza hava kapalı maalesef. Şu an hiçbir yıldız falan görünmüyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda nasıl olacak? Biz de heyecanla merakla bekliyoruz.